Çilek! Elbisemi kesmiş. Ya abla bak ne olur bağırma, açıklayabilirim. Ne açıklayacaksın Çilek, ne açıklayacaksın? Ya bir saniye ben nasıl
Ay gene girmişler birbirlerine.
Evet, hadi inelim.
açıklarım? Dinlemeyeceğim seni, çek ellerimi üzerimden. Ya abla ne olur beni affet. İnanmıyorum sana ya, inanmıyorum. Nasıl elbisemi kesersin?
Üf, yapmış yine yapacağını.
Aa, Çilek öldüreceğim seni, mahvedeceğim. Abla. Ay Deniz kaçma, gel buraya. Abla kızma, Feride abla bana açıklar mısın?
Söylemiştim sana karışmayacağım diye.
Ay bırak Seren, zaten sen giysen bluz gibi olacak. Çilek! Abla bak, Deniz ne diyor, artık her şey için çok geç. Çilek mahvedeceğim seni, kaçma gel buraya. Aa, ne oluyor?
Bir dakika durun çocuklar, durun.
Artık beni kimse durduramaz.
İnanmıyorum, Ceren giyinsin diye uyanır uyanmaz giyinmiş.
Ve eteğin yarısını kes.
Abla! Oh be!
Çilek.
Ya anne kızma, çok istemiştim.
Peki madem çok istedin, şimdi durumu düzelt bakalım.
Nasıl?
Önce ablan için sihirle ona herkesin ne kadar güzel olduğunu söyleyeceği bir elbise hazırlayacaksın. Doğum günü hediyesi olarak. Sonra da Kerem gelmeden bu hediyeyi ablana vereceksin. Anlaştık mı?
Benden daha mı güzel olsun?
Evet, herkesten daha güzel olsun. Çünkü genç kızlar doğum günü partilerinde en güzel olmak isterler.
Peki. Bana yardım eder misin?
Ederim. Şimdi önce ablanı ortaya alalım. Şimdi de ölçülerine uygun olarak seçenekler belirleyip ona en güzel elbiseyi yapalım. Tamam mı? Hadi bakın. Başlıyoruz.
Bence Çilek'i affetmelisin Ceren. Hem baksana bu elbise ondan daha güzel. Belki affedebilirim.
Size bir sürprizimiz var.
Ay anne sakın Çilek şimdi de bunu giymek istiyor deme.
Aa, ne alakası var canım? <laughs> Bak ben sana ne aldım.
Ay teyze niye zahmet ettin?
Aa, zahmet mi olurmuş hiç? Aç bakalım, ben çok sabırsızlanırım böyle şeylerde.
Nasıl olur?
Aynı yer, aynı mağaza.
Çiçek ben ucuzluktan aldım ama galiba biraz pahalı bir hediye gibi oldu.
Ay teyze seni çok seviyorum.
Ay canım benim, ben de seni çok seviyorum. İyi günlerde giy.
Sağ ol. Anne bunu evin en iyi yerine sakla. Sana emanet. Seneye giyeceğim.
Tamam canım.
Eda teyze Toprak nerede?
Kreşte hayatım.
Ne?
Hı?
Kreşte mi?
Evet, niye şaşırıyorsunuz anlamadım. Çocuk kreşe gidiyor.
Eda bugün cumartesi.
Kreş yok teyze.
Ay yok değil mi? Ben çocuğu gittim kreşin kapısının önüne bıraktım geldim.
Eda.
Oh.
Kreş diye diye en sonunda çocuğu çabuk git al bari.
Tamam tamam hadi hoşça kal.
<laughs> Teyze, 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 teyze. Dur ne oldu? Ablam sevinmedi mi?
Hayır canım, başka bir şey oldu.
Hayırdır?
Ya ben cumartesi günü toprağı kreşe götürmüşüm yanlışlıkla.
Çilek? Aa Kerem!
Merhaba Sadık amca, merhaba Firuze abla.
Aa, kim gelmiş? Nereden çıktın ya? Ay aslanım benim. Aa, dur dur dur. Betüş! Çabuk gelin. Ceren, Deniz buraya gelin. Sürpriz var.
Kerem?
Ceren, çok güzel olmuşsun. Seni çok özledim.
Ben de.
Kızmıyorsun değil mi Cem? Sarılmama yani.
Kızmaz artık o kızmaz. Seni seviyor. Ablamın da büyüdüğünü kabul etmiş.
Sen sussana biraz.
Çilek sen nereden biliyorsun?
Neyi nereden biliyor?
Dediklerini seninle ve benimle ilgili olanları.
Sen bir şey mi biliyorsun ki?
Merhaba.
Tuğçe.
Tuğçe. Galiba abim sana söylediklerini Çilek'e de söylemiş.
Tuğçe.
Ne oluyor ya?
Hayatım gördüğün gibi bizim evde hiçbir şey değişmiyor.
Ablamın doğum günü çok güzel geçti.